Aman bir faninin kararlarını değiştirmek ne zor sihirmiş. Yap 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 bitmiyor.
Ne yapıyorsun Dudu?
Sus Taci, konsantrasyonumu bozma.
Ne sihriymiş bu sabah sabah?
Sus dedim, karışma sen. Dikkatim dağılıyor.
Aman aman sustuk.
Sakyana katyana kasti kasti.
Ne oluyor baba?
Annen sihir yapıyor ama ne sihri yaptığını söylemiyor.
Aa, bakalım.
Nasıl bakacaksın?
Ha, bu sayfadan bir şey yapıyor. Ah, bu olamaz.
Neymiş?
Ay, fanilerin fikirlerini ve kararlarını değiştirme sihri yapıyor.
Ha, Sadıklar taşınmasın diye yapıyor kesin.
Bence de.
Bunu hemen engellememiz gerek. Yoksa bütün hayallerim suya düşer.
Oh, nihayet bitti. Bir saate kalmaz Sadık'ın fikri değişir.
Artık çok geç baba.
Hiç de değil. Daha bir saatimiz var. Çabuk odana çıkalım, bana Perihan'ı çağır.
Aa, Eda nereye? Bir günaydın bile demedin.
Vakti yok. Eda beni çişe götürüyor.
İyi, iyi. Hadi gidin.
Ay ne var baba? İki ayağımı bir papuca sokuyorsun.
Kaybedecek bir dakikamız bile yok kızım. Çabuk çağır Perihan'ı.
Perihan teyze. Perihan teyze.
Ay gene ne var Eda?
Ya Perihan teyze, bize bir gelebilir misin? Odamdayız. Babam seninle çok önemli bir şey konuşacakmış.
Biraz bekler misiniz lütfen? Aa, meşgulüm. İşim bitince gelirim.
Duydun işte baba. Meşgulmüş. Biraz beklemek zorundayız.
Saat kaç şu anda?
Dokuz.
Ona kadar vaktimiz var desene.
Vakit dolmak üzere. Bakalım fikrin değişecek mi şapşal damat?
Ay nerede kaldı bu Perihan? Saat kaç oldu Eda?
Ay ona on var.
Eyvah, desene on dakikacık kaldı.
Kusura bakmayın çocuklar, biraz sert çıktım ama bir faniye yardım etmem gerekiyordu.
On dakika içinde bize de yardım etmen gerekiyor Perihan. Hem de acilen.
E sorun ne?
Ya sorma Perihan teyze. Annem enişteme kararı değişsin sihri yapmış.
Ne kararı?
Şimdi sana uzun uzun anlatamayız. Sihrin adı bu. Kararı değişsin sihri. Şimdi sen de tam tersini yap. Eski kararına dönsün sihri yap.
E, iyi de ben ben bu sihiri yaparsam ancak bir saatte tutar. Anneninki de öyle.
Problem de bu zaten. Dudu sihrini bir saat önce yaptı. Onunki tutmak üzere. Senin hemen bozman gerekiyor.
Bakın çocuklar söyleyeyim, bir saatten önce imkanı yok tutmaz. Ama yapayım. Ha, siz de bana bu arada olup biteni anlatın bakayım.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.